Hadi Aykut merhaba de.
Ben ne haber arkadaşlar? Hoş geldiniz. Bugün salıncak tasarlıyoruz. Biliyorsun ikimize de salın. Ne diyeyim de şey de varmış. Bir şey salıncak tasarlıyor. Biraz da yolda salıncağa diyorsun. Hadi şimdi salıncak tasarlıyor. O zaman salıncaya diyorum biraz. Yolda sahneye bakıyorsun.
Arkadaşlar bunu da sağlam çok eğlenceli. Bunun burada kemerleri de var ama onu takmayı annem bilmiyorum.
Ay kafam acıdı.
Burada.
Kaf kafam acıdı Seza.
Kafasını vurdu.
Arkadaşlar kafam acıdı. Şöyle ama komik kazandı. Kazandık.
Bak teker teker. Bak teker.
Ha? <laughs> Ne dedim? Onu biliyorsun.
Başla.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüş.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bir tane çekin.